Evet, öneme geldik. Önemin yazılmasına geldik. Araştırmanın bu kısmında araştırmanın yapılması ile şu sorulara yanıt olması gerekiyor önem kısmında. Bu araştırmanın yapılması kime ne katkı getiriyor? Neye katkı getiriyor? Hangi ölçüde katkı getiriyor? Bu üç soruya yanıt niteliğinde olmalı. Önem başlığının altında araştırmacının amacı doğrultusunda elde edilen verilerin kuramsal ya da uygulamadaki hangi sorunun çözümünde ve nasıl kullanılabileceğinin açıklanması gerekiyor. Bu kısımda araştırmacının kuramsal bilgi birikimine ne katkı sağlayacağı, uygulamaya ne katkı sağlayacağı ve diğer araştırmalara ne katkı sağlayacağı belirtilmeli. Araştırmaya konu olan durumun önemi yazılmamalı. Bu çok sık yapılan bir hata ki biraz sonra örneklerini göstereceğim. Buna kesinlikle bu hataya düşmemeli. Doğru yazılmış örneklere bakalım. Nokta nokta alan yazınında tabii çok genel yazmak durumundayım. Kuramsal bilgi birikimine katkı sağlayacağı, özellikle şu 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 spesifik alan yazında bu konuda bir bilgi boşluğu var. Buna katkı sağlayacağı umulmaktadır biçiminde bir önem yazılabilir. Ya da eğitimde nokta nokta okul rehberlik servislerinin yönlendirme çalışmalarına ışık tutacağı, yani uygulamaya yönelik bir önem ifadesi yazılabilir. Ya da yeni yeni kullanılan çok tanınmayan bir analiz yöntemi ise söz gelimi nokta nokta çoklu grup doğrulayıcı faktör analizi ile ölçme araçlarının psikometrik niteliklerini belirlemeye amaçlayan araştırmacılara farklı bir bakış açısının tanıtımı sağlanmış olacak ve böylece yapı geçerliliğine ilişkin araştırmacıların daha doğru karar alabilmelerine katkı sağlayacaktır biçiminde diğer araştırmacılara olan katkı belirtilebilir. Mümkünse elbette, her araştırmada mümkün olmayabilir ama mümkünse bu üç alana da, bu üç kritere de cevap niteliğinde olmalıdır önem cümleleri. Yanlış yazılmış önem örneklerine bakalım. Tekrar ediyorum, bunlar gerçek araştırmalardan alınmış örneklerdir. Elbette kısmen değiştirilerek. Nokta nokta hızla büyüyen ekonomisi, gelişmiş eğitim altyapısı ve eğitimli genç nüfusu ile önümüzdeki 20 yılda dünyanın süper güçler arasına girmeye adaydır. Amerika Birleşik Devletleri nokta noktayı gelecekteki en önemli ortaklarından birisi olarak nitelemektedir. Geleceğin süper güçleri arasında alan nokta nokta Türkiye açısından önemlidir. Burada önem Türkiye olmuş. Böyle bir önem elbette yazılması uygun bir biçim değil, uygun bir yol değil. Yine bir başka araştırmadan alınan bir örnek. Nokta nokta bilgi teknolojilerine ilişkin sözleşmeler, kurdaki hızlı değişim nedeniyle fiyat hareketlerine karşı kendini korumak isteyen nokta nokta bakanlığı açısından büyük önem taşımaktadır biçiminde bakanlığa sağladığı avantajı yazmamalıdır araştırmacı.
Tarımın çok önemli lokomotif bir sektör haline geldiği nokta nokta da nokta nokta d, coğrafi güçlüklerin, özelliklerin bölge ekonomisi üzerindeki etkilerinin çalışılmasının ülke ekonomisi açısından yararlı olacağına inanıyoruz gibi yine önemi ülke ekonomisinin ne sağlayacağı katkı, önem bağlamında ele almamak gerekir.